Ben değil ama ailem tabii ki de e, kendi çerçevesinde yatırım yapıyorlar.
Bence yapılmamalı.
Yani mantıklı bu konu ama işte geleceği öngör, ö- öngörmeniz gerekiyor. Hani e, tahmin edip ona göre yatırım yapmanız gerekiyor.
E, yatırımımız yok ama e, şimdi Avrupa'da, efendim Amerika'da virüsle mücadele var. Ama bizim ülkemizde bununla alakalı altın, döviz yükseliyor. Buna bir anlam veremedim açıkçası.
Dolarım altınım olmadığı için bilmiyorum yani.
E, fakat zaten şu an bütün ülkelerde ithalat ve ihracat durmuş durumda. E, ülkeleri genel anlamda ekonomik bir sıkıntı bekliyor ama e, doların yükselmesi, altının yükselmesi de kaçınılmaz maalesef.
Yatırım yapılması e, aile içerisinde mantıklı gibi gözüküyor ama e, bunun açıklaması sanırım yapılmış, hani ülke olarak ona yatırım yapmak hani bizi daha alt seviyeye çekildi gibi söylemler olmuştu. Bu yüzden yani şu an yapmıyoruz ama insan yani eğer kendini düşünüyorsa yapar, yapabilir yani.